Sana her sorduğum soruya aynen cevap vereceğim. Tamam?
Okey.
Evet. Adınız nedir?
Emir.
Ne güzel. Nerelisiniz?
Allah Allah.
<laughs> Nereli olduğunuzu bilmezsiniz.
Bilirim.
Nasıl bir şey bu böyle? Uzun zamandır siz de buradasınız galiba. Kendinizi Kıbrıslı zannedersiniz. <laughs> Doğduğunuz yeri unutmayın hiçbir zaman. Nerelisiniz?
Yoktur bu İ'yle başlayan. Olmaz mı?
Niçin olmaz?
Olur.
E tabii.
Endonezya.
Endonezyalısınız. Aa, çok evli misiniz?
Evet.
Adı ne?
Ha.
<laughs>
Emine.
Çok düşündünüz. İki üç tane var galiba ki. <laughs> Tamam. Ne iş yaparsınız?
Emekliyim.
<laughs> Karışma, bırak kendini. Oo. Hobileriniz nelerdir?
Hobilerim ev yemeği yapmaya.
<laughs> <laughs> Tamamdır, ev yemekleri.
Tek kelime olması lazım.
Çok güzel bir şey bu. Nasıl insanları seversiniz?
Evli.
Evli. <laughs> Hangi insanları sevmezsiniz?
Endişeli.
Endişeli. Güzel. Hangi yabancı dilleri konuşursunuz?
İngiliz olmaz.
English, tabii ki Endonezyalı olduğunuz için.
<laughs> Endonezyaca.
<laughs> Tamam. Dans eder misiniz?
Evet.
Evet. Tamam.